Saç diplerinde oluşan sorunlarla nasıl mücadele edebiliriz?
İç ve dış pek çok sorun oluşuyor. Özellikle saç son yıllarda egzama, özellikle ensede oluşan egzama saç diplerinde. Onun dışında saçta kabuklanma, kepeklenme, bitmeyen kepeklenme, birçok şey kullanılmasına rağmen, şampuan değişikliği ya da saç bakım ürünleri kullanılmasına rağmen bitmeyen bir kepek sorunu ya da saç diplerinde oluşan iltihaplı sivilceler. Bütün bunlara birçok şey sebep oluyor. Bunlar için tek bir ürünle çözebiliriz bu sorunları. Detoks serumumuz özellikle içinde ginseng var. Bununla beraber ısırgan tohumu, argan, çay ağacı ve lavanta yağları var. Yağların, uçucu yağların olması, antiseptik olması, antibakteriyel özellikte olması saç dibinde oluşan kepeklenme, egzama, kabuklanma gibi saç problemlerinin hızla giderilmesini sağlıyor. Bu serum haftada 2 defa kullanılan bir serum. Damla şeklinde saç diplerine ve tellerine sürerek yaklaşık bir 30-40 dakika bekleniyor ve ondan sonra yıkanıyor. Haftada 2 defa bunu yapmanız yeterli. Tabii burada en önemli etkenlerden bir tanesi saçla ilgili olan sorunlarda şampuan. Şampuanlarda özellikle sodyum lauril sülfat olması saçın doğal pH'ını bozuyor. Bu da kepeklenmeyi çok fazla tetikleyen bir unsur. Bu sebepten dolayı da sülfat içermeyen, kimyasal madde, sentetik madde ve kesinlikle boya maddesi içermeyen organik bir şampuanla saçın yıkanmasını öneriyorum.